Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle car parkingde arabalarıma fren testi yaptım. 4. bölümüyle karşınızdayım. Çok uzatmadan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, en son bu arabada kalmıştık. Hadi o zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Benim sesimi duyun. Bu arada ben ne diyecektim? Ben bu arada çok yakın bir zamanda yayın açmayı düşünüyorum YouTube'dan. Bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Allah, yapayım mı, yapmayayım mı? Tamam, o zaman şöyle bir şey yapalım. Like ve yorum sayısına bakalım. Bir de izlenme şeyine bakalım. Bu videoya ama çok fazla izlenirse ve şey olmazsa yapmam. Ama izlenirse vesaire yaparım. Bu arada iyi durduk. Sıradaki arabama da geçelim. Şimdi sıradaki arabamıza geçtik. Ve ben bu arada videosu çekeceğim de ETS videosu izlenir mi diye şey yapayım. Onu da yorumlara yazın. Onu da yazın dediğim gibi.
Zaten aynen. Hadi 200 görünme, 200 kilometre, 200 metre ve fren. Bu da durdu. Bunun da frenleri. Şimdi sıradaki şeye geçelim. Ve arkadaşlar şunun da duyurusunu yapayım. Ben TikTok'ta yeni bir hesap açtım ama kendimi paylaşmıyorum. Niye diye soracak olursanız böyle daha çok GTA 5 gerçek hayat Furkan Yaman bilmiyorum, izliyor musunuz? İşte onun şeyinden, onun videosunu yapıyorum, editini, onun editini işte siz anladınız. Onu yapıyorum işte. Takip etmek isterseniz yazın. Ay yazın diyor. Şey yapın. Takip edebilirsiniz. Bu arada bunun yakıtı bitti. Bu arada geçemedik ya. Şeyi. Neyse. Bu arada şey diyecektim. Allah yine ters gidiyor. Şöyle alalım. Ve TikTok'ta böyle bu videodan sonra büyürsek eğer 100 takipçi falan olursak orada oyun videosu falan çekeriz. Canlı yayın falan açarız diye düşünüyorum. Onu da yazın, açalım mı açmayalım mı diye. Oha, adamı uçurdum ama ben haklıydım. Çünkü neden? Önüme kırdı. Hakkını verdik. Şunu şöyle Allah. Makas açacaktım abicim ya.
Arkadaşlar sıradaki arabamıza geçelim. Ve arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone ve arkadaşlar onu demeden önce şöyle bir göstereyim. Şu an arabam Honda. Bakın 1, 2, 3, 4 tane değil mi? Değil mi? Bu 4 arabayı bir sonraki şeyde yapacağım. Bir sonraki videoda yapacağım. Dediğim gibi beni TikTok'tan takip edin mutlaka. Buraya da linki bırakıyorum. Ay pardon adıma. Yani güzel olur. Yayın falan açarız. Belki. Hani güzel şeyler yaparız. Her neyse şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.